Evet arkadaşlar, hayırlı günler diliyorum. Güzel tatiller olsun inşallah. Ayetleri, hadisleri, atasözlerine, güzel sözlere resimler çiziyoruz. Biz burada bir ölçü ile ilgili bir şeyler yazacağız diye cetvel çizmişiz. Evliliğin ölçüsü diye yazmışız üzerine de. Evliliğin ölçüsü sevgi ile ölçülür. Bakalım daha neler yazmışız. Kadının hırçın, öfkeli, mutsuz, kaygılı oluşu sevilmediğini, önemsenmediğini gösterir. Evlilik, mutlu olmak erkeğin elindedir. Erkek yuvayı düzeltmelidir. Yuvayı düzeltmek erkeğin işidir. Evlilik emek ister. Evlilik alışveriş değil, veriş alıştır. Emek vermediğimiz şeyler bize bir gün sıkıntı verip sorumluluktan alıkoyabilir. Evliliğin ölçüsü sevgi ve mutluluk ile ölçülür. Hoşça kalın.